Merhaba arkadaşlar, Prum kanalına hoş geldiniz. Ben buğra Aras.
E ben de Mertcan Bahar.
Ve bugün arkadaşlar Dust 2 tarzı Mirage haritasında efsane bir atıyoruz. Hoş geldin lan gerizekalı kardeşim.
Hoş bulduk lan andaval kardeşim.
Baksana nereye gittin yani 2 dakika map'i bilmediği buradan belli. Neredesin?
Kanka map'i hop fake'im oynuyorsun Deagle'cı Mertcan çok sinirli olduğunu zaten. Nasıl ölmedin? Nasıl ölmedin?
Gel. Gel.
Ana!
Easy. <laughs>
Abi ben bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
He.
Bu arada kendi evimde değilim şu anda.
Oo, yeni eve mi taşındın? Parayı buldun lan.
<laughs> Hayır lan hayır. Mouse çok kötü arkadaşlar. Kız arkadaşımlayım şu anda.
Mouse ıslandı.
Mouse ıslandı. Ya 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 ya.
Gel gel yine aynı yere. Aynı yere gel abi. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi harita tam salak ya.
Lan am salak mı dedim bana?
Tam salak. Tam salak. <laughs> Ne alaka o?
Ha tam salak. <laughs> Tam salak.
Ama bir bak, Mirage'i bilmediğim buradan belli.
Okey. Mirage'i biliyorum ama bu Dust 2 tarzı Mirage.
Bayağı güzel. Tamam. Ben B'ye gidiyorum kardeşim. B'yi merak ettim.
Nereden buluyorsun lan bu konuları?
Kanka yeni çıkmış da.
Hiçbir farkı yok.
Bak şimdi bu adam bu kadar uğraşmış. Böyle map'in her tarafını değişmiş adam.
Lan.
Yani bildiğin Dust 2'deki duvarları her...
Lan bildiğin Mirage bu. Hiçbir fark yok.
Lan amcık, ben demiyorum ki sana adam yer değişmiş. Dust 2 tarzı diyorum.
Hiçbir fark yok ama.
Ay senin ağzına sıçayım. Hala diyor fark yok.
Neredesin?
B dedim daha demin. Bomba da kurdum.
B nerede amına koyayım ya? Dust 2 tarzı olduğu için şimdi bulamıyorum. <laughs>
Bu kafayla iyi yaşamaz.
Sanki map'i sen yapmışsın. Yarrağıma bak, savunuyor bir de.
Abi savunmuyorum.
<laughs>
Millet emek veriyor. Sen bu emeğe ihanet edemezsin.
Abi bir şey diyeceğim de bomba kurma var mı ya? Bu kadar da rezilleşme ya.
Evde olduğunu biliyorum.
Tamam ben de. Abi bir de bana güneş vuruyor ekrana. Erkek sen bir daha çıkar kafanı. Erkek sen
No scope my friendo.
Yeter! Yeter! Yeter!
Midi biliyor musun?
Yeter!
Bak mid pencere var ya, pencere.
Mide bilmezsem yaşayamam. Biliyorum mide.
Heh, oraya git o zaman, oradan kapışalım.
Bu saatten sonra bomba kuranın neyse.
Tamam bomba kurmuyorum.
<laughs>
Gel. Gel pencereye çık, erkek gibi sen de dövüşelim, olur mu?
Pencereye çıkayım pencereye. Akasya Durağı'ndaki Sinan gibisin lan sen. Baba AP'yi almış yatmış enayi gençlik işi gücü piçlik üyesisin lan sen. <laughs> Nasıl üyelik kanka? Baba tryhard oynuyor.
Easy. <laughs> Sen basit bir adamsın.
Lan bir kelam bir söz bir kelam et lan.
Lan.
Lan oğlum bu kadar tryhard oynama lan.
Niye edeyim? Tamam, bu saatten sonra sana karşı noskop oynuyorum ve A'ya gidiyorum güzel kardeşim.
Oğlum rekabetçi de böyle oynasan şu an Eagle'dın amına koyayım.
Tamam, noskop oynuyorum. Bu aralar 300 at Eagle değil, düştüm ya Eagle'dan.
Ha bak oynasaydın bu kadar iyi.
Oynuyorum da kazanıyorum da bir maça düştük.
Ha kazan hep öyle olur.
A'dayım, A'dayım. 360 noskop.
Şu bir. Şu bir.
Salak aldığı silaha bak la. <gasps> Üzüldüm la ben buna.
<laughs> Kanka sende ne huyu var biliyor musun?
Ne huyu var?
Neyse söylenmez.
Gel.
Gel mi de AP kapışması.
Hayır. Mid mi? Tamam gel mid AP kapışması. Alayım.
Ama arkadaşlar burada mouse'um 3 tıklıyorsa 1 tıklamıyor. Bunu da belirtmek isterim hepinize.
O zaman 3 kere tıkla. Bir tanesi gel.
Çok doğru. <laughs> Çok doğru bir kelamda bulundu. Bak bak flashlara bak. Tryhardçı piçoz.
<laughs>
Salak bak dikkatimi oraya çekecek aklı sıra. Manyak işte. Ya oğlum ne yapıyorsun? Çıksana oradan. Anan nikahını basayım.
Easy. <laughs> Benim annemin nikahını mı?
Kanka şimdi <laughs> oğlum niye salak mısın sen tövbe?
Salak salak konuşma birader.
Benim moralim bozuldu amına.
Tamam şeye gel. A'ya gel. Erkekler A'ya hadi.
Bu arada demin no scope vurdun değil mi kanka?
Yo.
Yani no scope oynayacaktım da erkek kim diyordun ya.
Tamam. Al noskop.
Baba sprey yapamıyorum. O tutukluk yapıyor silah.
Ananı sikin ya.
As game as life bey. Bey.
Noskop bu aralar atamıyorum ya. Niye biliyor musun?
Niye? Çünkü
Çünkü şey yani artık yani böyle şey vuruyorum. Zoom açmaya çalış.
ya ne vuruyorsun oğlum? Sen ne vurabilirsin ki?
Konuşamadım. Yine A.
Gel A'ya.
Geliyorum. Bakayım.
Baksana bombayı elimde tutma gibi bir seçeneğim yok.
Smoke taktiği yarıyor muydu? Şuradan atıyorduk. Şöyle. Nereye gitti smoke?
Flash'a bak. İbneye bak. Bak bak bak. Hileci. Bak.
Ay göt veren vay. Göt veren.
Duvar arkası.
Ama smoke atamadım. Smoke alsam bir de aynı şekilde kalsana mesela.
Bu şey ne lan? Akeron diye skin yapmışsın CS'de kendine AWP'de.
20 lira.
Parayı bulunca herkes mi değişir be usta?
Zamanında dragonlarla oynardık aga.
Tutmasını bilemedin oğlum.
Siktir git, tutmasını çaldı amına koyayım.
Her gün pavyonda gezdin. Her gün pavyonda yedin ezdin paraları. Oy!
Smoke nereye gitti biraderim?
Senin şansını sikem. Senin şansını...
Ya!
Aa!
Aa bak smoke'a bak nereye gitmiş. Çok uzağa gitmiş ya, olmadı.
Comeback is real be kanka.
Sen bana comeback atacak adam değilsin ya.
Bu ne lan? Leopard desen <laughs> AK ile mi oynuyorsun Nur Yerlitaş gibi?
He, kaç money biliyor musun?
Oh! Oh! Kaç mani?
6-7 lira olabilir. Ya 6 ya 7 kutudan çıkardım.
Kaç? Neredesin lan?
Geldim adayım.
Ha, A'dasın diyor. Aa!
Ya! <laughs> Geri zekalı.
Ya ya.
Akılsız çıban.
Bana bulaşma. Yoksa aklını alırım.
Mide gel. Gel mide. AK'ni al mide gel.
Ya kanka vallahi mouse çok kötü. Allah'ıma kitabıma diyorum sana ya.
Ya oğlum bak. Daha demin vuruşların nasıl?
Kendi mouse'umu getireceğim artık ya. Ya abi.
Daha demin nasıl vurdun?
Bak işte düşün, mouse böyleyken böyle vuruyorum. Bak AP almış. Hani AK ile geliyordun. İt.
Param yok, SSC aldım. Ne oldu fake yedin? Oradan çıkmayacağım, oradan çıkmayacağım. <laughs> <laughs>
Ah fuck you man. Fuck you man.
Beyni durdu, beyni. <laughs> Bir sağ bir sol.
Salak seni.
Beynini yaktım.
Salak seni.
Gel.
Bu arada bir AK'nin bir mermisi 9 vuruyorsa eğer biz amına koyayım yani ne diyeyim ya.
Heh. Abi sen niye her şeyi gerçek hayat yapıyorsun?
Ne diyeyim?
Ben A'dayım.
Gerçek hayata bağlayacaksın abi. Çocuklar oynuyor bu oyunu amına koyayım.
Bağlayamazsın ki.
Çocuk o zaman alır arkadaşını, AK bulur bir yerden. Arkadaşına
A'dayım dedim ha.
sıkar, anladın mı?
Kime sıkar?
Anlamıyorsun.
A'dayım dedim, sen neredesin?
Ben de A'dayım.
Siktir yalancı götür.
Ana! Ana!
<laughs>
Baba! <laughs>
Ne almıştın lan?
AK almıştım.
Nasıl AK alabiliyorsun City'de?
AUG aldım pardon.
Yalana bakın arkadaşlar.
<laughs>
Bu çocuk iyice yalancı. Mide gel, götün yerse bu sefer kapışırız.
Kanka A'ya o tünelden smoke taktiğiyle çık, 25 lira nakit para şu an.
Tamam, ne yaptın?
Tünelden smoke taktiğiyle çık 25 lira o kadar diyor.
Tamam. Ama sumam yok ki.
Çok iyi bir yere pustum. <laughs> Zeus atıp gururunu iki paralık edecektim la.
<laughs> Gururum iki paralık etti.
Piçe bak, göt korkusuna gelememiş. Zeus yiyeceğim göt.
Easy.
Yeter yeter, bu mouse'u parçalarım.
Kaybol.
Allah'ıma kitabıma camdan aşağı atarım lan.
Hayır, niye parçalıyorsun gülüm?
Camdan aşağı atarım bu mouse'u ya. Microsoft kaç kere mouse yapmış hacı ya.
Microsoft'un mouse'ları oğlum, ilk hatırlamıyor mu? Altında top vardı.
Ben <laughs> bunun top yok ama keşke top olsa.
Altında top vardı.
Küçücük ya, küp küçücük.
Map bitti. Arkadaşlar şimdi ben City'ye geçtim. Merchant'e geçti. Bakalım ne olacak. Yine yeneceğim.
Evet. Ya normalde video bitecekti de 10 dakika uzamaz, paraları sayamaz diye bu.
Daha demin yani. Tamam, neredesin? Siktir git yavşak <laughs> herif seni. Sen neredesin?
Ay.
Info ver.
Ben şu an Palas'tayım.
Palas'tasın.
<laughs> Direkt net info, harbi Palas'tayım. Ah! Gel lan bir tane göster bana. Of! Abi bir şey diyeceğim.
Uhu!
Kafa yemiş olman gerekiyordu.
He. Yo, yemedim, 53 canım.
Kafa yemiş olman gerekiyordu.
Yemedim ama kardeşim 53 canım var.
Evet abi, bug'larla CSGO.
Gel bir daha gel.
Tam Palas'tan mı geliyor?
Bu sefer Palas'tan gelme, öldürürüm.
Ya sen kimi öldürüyorsun diye sormazlar mı adama?
Tamam gel Palas gel.
Abi yapma. Atma şu bombonu tünele.
Tünelde misin? Ananı.
Allah. Sana susamam diye şarkı çıkardım. Oy one tap is real amına.
Oho! Göt veren, göt veren.
Dur şu perdeleri kapatayım ya.
Ne olacak? Seni mi dikizleyecekler?
Perdeler, buradaki perdeler şey. Böyle bak sesi duyuyor mu bilmiyorum da çekiyor.
Ne oldu? Röntgenciler mi çıktı piyasaya?
Oğlum dürbünle kesiyorlar beni ya.
Kanka gel Palas gelsene erkeksen.
Kanka Palas mı geleyim? Geleyim. Ama elimde AK var.
Çünkü
Yüreğin yetecek mi onu merak ettim.
Çünkü ev gelemeyeceksin. Ya şey, A gelemeyeceksin.
Palas geldi. Kanka senin olayın ne? Sen böyle kendini bulunmaz Hint kumaşı mı sanıyorsun?
Tamam bırak. He öyle sanıyorum.
Ha. Abi yapma. Atma şu bombanı Palas'a. Bak, bir yerden beni izlemiyorsun şu an. Aa, bak nereden biliyordum? Ya abi artık ben senin yüzünden, deliklerin yüzünden artık mesela yolda yürüyorum ya, biri beni <laughs> izliyormuş gibime geliyor AK'yle abi.
<laughs> Anlıyor adam. Kanka aslında yaptığım çok güzel bir şey biliyor musun?
Ya nesi güzel kardeşim, insanları paranoya.
Niye? Mesela rekabetçi girince en azından oraya bakmanı sağlıyorum ben ama sen niye bakmıyorsun?
Abi paranoya oldum. Kurban oldum.
Neredesin?
<laughs> B'deyim, bomba kuracağım.
Hayır, sıçarım ağzına.
Ya sen bir kere kurdun, benim de bir hakkım var.
Tamam kur. Kur bir kere.
Ama bundan sonra kuran o çil.
Kesin kurmadı. Başka bir şey yapacak. Şimdi aklı sıra gelecek A'ya olmuş.
Ya oğlum ben o akıl oyunu yapabilecek bir adam mıyım?
Neredesin peki?
Bana tarayarak çıkıyor ya. Tara amına koyayım. Aa! Noskop! Abi ya!
<laughs> Bak bak bak.
Ama bak timing yap, 25 lira nakit para net.
Tamam.
Ama timing olacak. Benim yaptıklarım gibi.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
Daha var. Bekle. Kitin var mı? Bekle.
0.
Bas.
Yok olmadı. Şimdi. Hayır.
Allah'ım. Ne olur ya.
<laughs> 25 lira.
25'e nakit dedim. Nakit dedim.
Cash para gelince alayım.
Gelince al. <laughs> Benden al.
Gelince alırım ama koyarım.
Baksana adamın her şeyi paraya.
Mide gel. Mide gel, mide.
Bir de bok atıyorum adamın her şeyi.
Mide gel. Erkek sen mide.
Mide nereden gidiyor lan buradan?
Baksana bayağı map'i biliyor.
Ha tamam. Ya şimdi Dust gibi olduğu için. Bir tedirgin o. Ya abi bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur. Allah kahretsin seni. <laughs> Yeter. Yeter. Baksana sprey denilen bir şey yok. Mouse'da yok. Allah'a emanet yaş sıkıyoruz.
Basitsin oğlum basitsin. Basitsin oğlum basitsin. Bu el alan her eli alır bak.
Tamam.
Delikanlı gibi. Ama daha demek tamam gel o zaman long.
Kabul etmeyen oçtur.
A. Long ne amına koyayım?
Long ne lan?
A'ya gel. A oynarız.
Ha Dust gibi olduğu için bir şaşırmış.
Aynen. A. Böyle başka yerden gelen kaybetmiş sayılır.
Tamam.
Şöyle her şeyimi atayım da smoke'ları falan.
Saymayan oç ama.
Gördüm seni. Nereden? Aa.
Tek yedi.
Aa!
Lan 2 vuruş 52 vuruyorsa ben bu oyunun ana.
Basitsin oğlum. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Mertcan'ı dün tek tek şarkısıyla yok ettim.
Allah'ım sinir krizleri geçireceğim. <laughs>
Daha fazla böyle video istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.